Bugün itibariyle karar alın ve bilgece bir yaşama adım atın ve diğerlerini suçlamayı bir kere bir bırakın. Hayatı suçlamayı, evreni, dışarıda kimse yok. Bütün olay seninle ilgili. Hepsinin sorumlusu sensin. Yaşamında başına gelen her şey senin dersindi. Çünkü zihninde dersini alamadın, bu kadar. Burada Mucize Kursu'nda hakiki aydınlanmanın nerede gerçekleştiğini ve tam olarak ne olduğunu görüp ayrılıyor olacaksınız bu 5 gün içerisinde. Ve aydınlanma ile ilgili herhangi bir soru işaretiniz kalmayacak.
Tamamen bir yolculuktayım. Keşke dediğim hiçbir şey kalmadı. Herkese tavsiye ediyorum.
İstediğim her şey önüme düşüyor. Bunu çok net görebiliyorum.
İnsan gerçekten kendi potansiyelinin nerelere kadar uzanacağını kendini keşfettikçe fark ediyor.
Büyük bir uyanış istiyorsanız hepiniz buraya gelmelisiniz.